Türkiye şampiyonu geldi.
Tamam. İrem.
Tebrikler gençler.
Çok teşekkür ederiz. Hepinize armağan olsun. Trakya'da bir iki yaptık. Şu ana kadar bu derece yoktu. Bu dereceyi de kazandırmış olduk. Çocuklarımızın emeğini kutluyorum. Sizlerin de desteği için çok teşekkür ederim. İnşallah daha büyük başarılar için çalışmaya devam edeceğiz. Evet, hepimize kutlu olsun.
Sayenizde.
Türkiye Halk Oyunları Federasyonu'nun e, gençler düzenlemesi dalda Türkiye Şampiyonası'na katıldık. Türkiye ikincisi olarak Edirne'mizi gururlandırdık. Biz gençlerimizle birlikte çalışmaya yolumuza devam ediyoruz. İnşallah daha büyük başarılar için çalışmaya devam edeceğiz. E, Türkiye'de e, seksen bir vilayetten yarışan ekiplerin arasında biz Türkiye ikincisi olmuş olduk. Edirne'mize hayırlı uğurlu olsun.